Şöyle bir içeri gideyim İsra'cığım. Sen burada biraz otur, tamam mı? Ben bir odaya gidip geliyorum.
Anne! Anne kapı çaldı.
Efendim kızım. Ha, ben bakayım, tamam. Kim geldi acaba? Bir bakayım anneciğim. Bir bakayım, sen dur burada.
Baba.
Kim o? Aa, bir kağıt buldum. İsra bir kağıt bırakmışlar. Bir bakalım ne yazıyor. Geç anneciğim.
Anne okuma yazma biliyorum neyse ki.
Dur bakalım, diyor ki merhaba, bu kağıdı okuyor isen artık bir kağıt canavarı olmak üzeresin. Arkaya bak. Bu ne be? Bakalım.
Anne arkada bak.
Anahtarı bulsun bir prenses ve seni kurtarsın. Anahtarlık diş bir kolye. Sen bir şey anladın mı? Ay.
Anne o prenses benim.
Evet de bu ne anlamsız şey ya, ne canavarı. Ay bu kağıt da ne güzel kokuyor ya. Bir yiyesim geldi bu kağıdı.
Hayır anne, hayır.
Ay dur dur bir dakika, sakin ol, yiyeceğim bunu. Yemek istiyorum.
Anne ne yaptın?
Ay. Bir değişik hissediyorum İsra kendimi. Bir değişik hissediyorum. Bir şeyler oluyor bana.
Arkadaşlar.
İmdat! Kağıt istiyorum.
Arkadaşlar.
Kağıt! Kağıt istiyorum. Kağıt! Nerede bu kağıtlar? İsra, kağıt getir bana. Ah, şuradaki kitabı yemeliyim. Senin odandaki kitapları yiyeceğim. Hemen odama gidip kitapları almalıyım. <laughs> Bütün kitapları yiyeceğim. Ya, nerede bu? Nerede bu?
Ben sakladım.
Ver o kitabı bana.
Hayır başka kitabım yok. Başka kitabım yok.
Gerçekten mi?
Evet.
Dayanamıyorum buna kitap. Ya, kağıt yemeliyim. İnanamıyorum buna.
Yok yok yok.
Göster bana.
Yok.
Aa, içeride mi yoksa bütün kitaplarını salona mı sakladın? Kitaplarını salona mı sakladın kitaplarını?
Hayır hayır saklamadım saklamadım.
O zaman odamda kitaplar, onları yemek istiyorum.
Hayır odamda değil, odamda değil.
Çekil.
Başka kitabım yok gerçekten.
Salona mı götürdün? Ben biliyorum kitaplarının olduğunu. Salondalar mı? Gidip salona bakacağım.
Salondalar mı? Bir şey söyle. Salondalar mı? Buraya bakayım o zaman. Çekil.
Burada hiç yer yok.
Var işte oradakiler. Oradalar. Ha, ha, ha.
Hayır, onlar oyuncak oyuncak.
Öyle mi? Kitapların nerede? Kolyeden bahsediyordu. Ne kolyesi? Ay, ay, İmdat.
Şey yok, ben hiç bir köylüden bahsetmedim ki.
Ay, karnım acıktı.
Benim elimde sadece bu kitap var.
Ver, tamam onu bana ver. Ver. Ver diyorum sana, bana onu. İmdat. Ah, her şeyi yemek istiyorum. Her şeyi yemek istiyorum imdat. Getir bana o kitabı dedim sana. Nerede bu kitap? İmdat. İsra neredesin? Göremiyorum, bir canavar olarak hiçbir yerde bir şey göremiyorum. Kağıt. Kağıt. Ha? Ha? Bir tane kağıt kitap buldum.
O oyuncak, o oyuncak.
Sen kolyeyi bulmadığın sürece bir prenses değilsin. O zaman seni de yiyebilirim. <laughs> Nerede bu? Nerede? Kolyeyi nereye sakladın? Arkadaşlar onu yemek istiyorum artık. Nerede bu? Köpek nerede bu? Nerede? Kolye nerede? Ondan önce kolyeyi bulursam canavar prenses ben olacağım. <laughs> Nerede bu kolye? Ha, seni gördüm. Gel buraya. Oh, elimden kaçtı arkadaşlar. Elimden kaçtı arkadaşlar. Nerede bu? Kolyeyi bulmam lazım. Kolye neredeydi? Şuraya mı sakladı acaba kolyeyi? Kolyeyi buldu. Bana bir şeyler oluyor. Kolye. İsra. Ay, bana ne oldu? Ay.
Kıyas canavarı oldun anne.
Gerçekten mi? Aa, müthiş terlemiştim. Çok korktum İsra. Sanki böyle bütün odalarda koşmuşum gibi hissediyorum. Aa, başım dönmüş anneciğim.
Evet. Bak böyle kovalıyordun beni.
Gerçekten mi? Nasıl oldu bu iş bilmiyorum.
Kıyar yiyordu.
Gerçekten mi? Aman Allah'ım, böyle bir şey olamaz ya. Bir daha gelen kağıtları kesinlikle okumak yok İsra Öykü. Senin başına gelseydi ne olacaktı? Ben ne yapacağımı şaşırırdım. Değil mi? Ah arkadaşlar, beğendiyseniz beğendi tuşuna basmayı unutmayın.
Dur ben de şu kıyarda okuyayım.
Sizi seviyoruz.
Ben de şunu okuyayım ben de.
Görüşürüz.